otuz birinci sorudayız. Bir matbaada bulunan A marka baskı makinesi kırk saniyede X sayfa basıyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar kırk saniyede X sayfa basıyorsa A marka makinesi bir saniyede X bölü kırk tane arkadaşlar basar. Bu bir saniyede bastığı miktar neymiş? X bölü kırk. Benzer şekilde B marka makine de arkadaşlar kırk beş saniyede Y sayfa basıyorsa o halde bir saniyede Y bölü kırk beş basacak. bir saniyedeki bastıkları toplam miktarları buldum. Diyor ki bir tane A marka, bir tane de B marka baskı makinesi. Şimdi bu bir saniyede X bölü kırk basıyor. Diğeri de arkadaşlar Y bölü kırk beş basıyor. Bunlar bir saniyede. Bize neyi sormuş arkadaşlar? dört dakikada. dört dakikada kaç saniye var arkadaşlar? bir dakika altmış saniye olduğuna göre dört çarpı altmıştan iki yüz kırk saniyede bastıkları miktar çarpı iki yüz kırk bize kaç olarak verilmiş? üç yüz on sayfa olarak verilmiş. Sıfırları götürdük. Hemen payda eşitlemeye çalışıyoruz buradan. Bunlar e, dokuza çarpsak, buraya da sekize çarpsak arkadaşlar ne gelir buradan? üç yüz altmışta eşitlenir. Üst taraf dokuz x oldu. Artı üst taraf buradan sekiz y oldu. Bölü alt tarafımızda üç yüz altmış oldu. Çarpı yirmi dördümüz var. Eşittir otuz bir. Şimdi on ikiye bölsek burada kaç kalacak? iki. on ikiye bölsek burada otuz. ikiye bölsek burada bir. Burada on beş kalacak. on beş ile otuz biri çarpabiliriz. Yani dokuz x artı sekiz y ifadesi hemen çarpalım burada. on beş ile otuz biri çarptık. on beş buradan, kırk beş buradan topladık. beş, altı, dört. Yani dört yüz altmış beş. Birinci bulduğumuz denklem bu arkadaşlar. Peki ne diyor sonra? dört tane A marka diyor. Şimdi bir tane A markası bir saniyede x bölü kırk basıyorsa dört tane A markası bunun dört katı olacak arkadaşlar. Yani dört x bölü kırk. Devamında iki tane B marka. Şimdi bir tanesi y bölü kırk beş arkadaşlar. İki tanesi ne olacak? iki y bölü kırk beş olacak. Bunlar toplamda diyor ki bir saatte on üç bin sekiz yüz. Şimdi bir saatte kaç saniye var? üç bin altı yüz saniye. Bu da eşitmiş arkadaşlar on üç bin sekiz yüz. Burada sıfırları öncelikli olarak atalım. Daha sonra arkadaşlar ne yapabiliriz bunları isterseniz yine aynı şekilde e, önce dörtleri de sadeleştirebiliriz. Burası on kalır. on ile kırk beş ile kaçta birleşir? doksanda. O halde burayı dokuzla burayı da iki ile çarpabiliriz. Bu durumda ne gelir buradan? Şöyle yazalım uzun uzun. dokuz x geldi. Artı buradan dört y geldi. Paydamız doksan oldu. Çarpı otuz altı eşittir yüz otuz sekiz kaldı.
Sonra her ikisi de arkadaşlar bunların dokuza bölünür. Hatta on sekize de bölünür. on sekize bölsem beş, on sekize bölsem arkadaşlar iki kalacak. İçler dışlardan beşi karşıya atabilirim. Ya da buradaki iki ile de yüz otuz sekizi sadeleştirebilirim. Daha da kolay olur. yüz otuz sekizin yarısı arkadaşlar ne olması lazım? Orası da kaç geldi? altmış dokuz mu geldi? Tamam. Daha sonra arkadaşlar ne yapmam lazım? beşi karşıya atmam lazım. Yani burada dokuz x artı dört y eşittir. beşi de karşıya atacak olursam dokuz kere beşten kırk beş. beş çarpı altıdan otuz. dört de buradan var otuz dört. Yani dokuz x artı dört y ifadesi kaç geldi? üç yüz kırk beş. Alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam dört tane y eşittir. Buradan ne geldi? yüz yirmi. O halde y değeri buradan kaça eşit? otuz. Benden ne istiyor? X'i. O halde y gördüğüm yere herhangi bir tanesi. Mesela burada arkadaşlar otuz yazarsam otuz çarpı dörtten burası yüz yirmi oldu. Karşıya atalım. dokuz x eşittir. üç yüz kırk beşten yüz yirmiyi çıkartacak olursam ne kaldı burada? beş. Ne kaldı? iki. Ne kaldı arkadaşlar burada? iki kalmış oldu. Yani iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşi hemen dokuza bölecek olursak buradan iki kere dokuz on sekiz çıkarttık kırk beş, buradan da beş. Yani x buradan yirmi beş olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt B seçeneğidir.